Safiye Hanım, e, Filiz'i koruyun derken ne demek istediniz?
Onlar ölmek üzere olan bir kadının son sözleriydi. Anlatamam, açıklayamam.
Bu kupanın anlamı nedir? Ne oldu Safiye Hanım? Nedir bu kupanın sırrı?
Kendi oğlum beni ölümle tehdit ediyor. Siz beni kurtarıyorsunuz. Bu nasıl büyük bir acıdır bir anne için bilemezsiniz. Cem benim evladım ama vicdanımı susturamıyorum artık. Bu kupa bizim hayatımızı mahvetti. Cem bununla babasını öldürdü.
Ne?
Kocamı oğlum öldürdü.
Ne kadar kolaymış nikah işlemleri. Çabuk halloldu her şey. Çok yakında bütün hayallerim gerçek oluyor. Karım oluyorsun. Bir an önce düğün hazırlıklarına başlıyoruz. Neden açmıyorsun telefonunu?
Önemsiz bir telefon. Şimdi daha önemli işlerim var.
Filiz aç şu telefonu, aç!
İsterseniz kır düğünü olabilir. Ya da isterseniz yatta. Veya beş yıldızlı bir otelin balo salonunda.
Yat ilginç olabilir.
Nasıl bir düğün istediğinizi bilirsem sizi ona göre yönlendirebilirim.
Ben dört dörtlük bir düğün istiyorum.
Hı hı.
Sen ne dersin Filiz?
Bence küçük, sade bir tören yapalım. Beş on kişilik.
Görkemli bir düğün hayal etmiştim ben.
Hamile olduğumu unutuyorsun.
Affedersin. Sen nasıl istersen.
Yılmaz?
Merhaba Handan Hanım.
Ne oldu?
Filiz evde mi?
Değil, çıktı.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum, bir şey söylemedi.
Biliyorsanız lütfen söyleyin. Hayati bir konu.
Nedir bu Yılmaz hayati olan?
Ya önce Filiz'i bulmamız lazım. Ben aradım, cevap vermedi. Yani siz ararsanız belki açar. Onunla mutlaka konuşmalıyım lütfen.
Annem arıyor.
Merhaba Filiz, ben Yılmaz. Lütfen kapatma. Çok acil buluşabilir miyiz? Çok önemli.
Efendim anne. Şimdi buluşamam. Cem'le beraberim.
Konu zaten Cem. Lütfen. Çok önemli. O adamın yanından derhal ayrılmalısın. Derhal.
Peki, geleceğim nereye?
Sakın Cem'e belli etme. Otele gel. Buraya geldiğinde her şeyi anlatacağım.
Birazdan orada olurum anneciğim. Ben de öptüm.
Teşekkür ederim.
Annem hemen eve gel diyor.
Neden?
Bilmiyorum. Önemli olmasa çağırmazdı.
Peki dur, ben seni bırakırım.
Yok. Ben bir taksiye atlar giderim.
Olur mu canım, ben bırakırım seni.
Ya bırakıp tekrar mı döneceksin?
Beni düşünme, hadi çıkalım. Handan ablayı bekletmeyelim.
Cem lütfen. Israr etme.
Tamam, sinirlenme. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Kusura bakma. Kolay değil, evleniyoruz. O yüzden biraz gerginim. Yalnız kalsam toparlarım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ne oldu? Konuşmak için başka bir yer bulamaz mıydın?
Bırak şimdi Filiz, hadi gel.
Bu otele girmek istemiyorum Yılmaz.
Filiz lütfen. Sonra konuşuruz bunları.
Ne söyleyeceksen burada söyle Yılmaz. Ya bu otel anılarla dolu, istemiyorum.
Mesele bizimle ilgili değil. Birazdan anlayacaksın. Hadi gel.
Buraya hiç gelmemem gerekirdi.
Lütfen Filiz. Çok önemli bir konu. Seni hayatını etkileyecek birisiyle tanıştıracağım.
Filiz kızım.
Kusura bakmayın, hatırlayamadım.
Nereden hatırlayacaksın? Çocuktun o zaman. Ama biliyor musun? Ben seni görür görmez tanıdım. Yüzün aynı. Tıpkı çocuk Filiz. Ben Safiye. Cem'in annesi.
Safiye teyze.
Siz misiniz gerçekten? Yılmaz'la tanıştığınızı bilmiyordum.
Bize bir dakika müsaade eder misiniz? Hı hı. Filiz, hamilesin diye korkuyorum. Soğukkanlı olabilecek misin? Şimdi duyacaklarına hazırlıklı ol, tamam mı?
İyi günler. Yılmaz Akın'ı nerede bulabilirim acaba?
Sanırım restoran tarafında, buyurun.
Teşekkürler.
Cem'in karanlık bir tarafı olduğunu ben de biliyorum Yılmaz.
Bunu bilerek o adamla nasıl evlenirsin Filiz? O adam hasta ve çok tehlikeli. Sana da bebeğine de zarar verebilir.
Ben ve bebeğim. Seni ilgilendiriyor muyuz?
Tabii ki ilgilendiriyorsunuz. Hayatımın en önemli insanıydın Filiz. Geçmişi silip atmak kolay mı sanıyorsun? Cem'le evlenmene izin vermeyeceğim.
Kiminle evleneceğimi sana soracak değilim.
Neyse. Belki Safiye Hanım'ı dinleyince fikrini değiştirebilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.